I'd love to see you and me.
Abdurrahman Kuzu ben, Çan Belediye Başkanıyım. iki bin dokuz yılında e, AK Parti'den aday olduk ve Çan halkının da destekleriyle belediye başkanı olarak göreve başladık ve dört yıldır da yaklaşık dört yıldır da görevdeyiz. Çan'da çok şey değişti aslında ve değişmeye de devam ediyor. Şöyle diyelim, biz ilk göreve geldiğimizde e, Çan'la ilgili bir marka değer üretmeye çalıştık. Her şehrin ya da firmaların bir marka değeri vardır ve Çan'da da daha öncesinde de Kalebodur fabrikaları var. Dünya ölçeğinde bir marka bu. Ama bunun ötesinde Çan'a ait başka bir marka değer üretmemiz gerekiyordu ve elimizde olan da ki önemli de bir e, marka olacak bir kaynakta termal suyumuz. Ve biz o anlamda da ciddi yatırımlar da yaptık ki onun sözünü de vermiştik. Ve şu anda termal suya yaptığımız termal otel inşaatımız devam ediyor. İnşallah üç dört ay sonra <clears throat> termal otelin açılışını da yapacağız ve Çan halkının hem Çan halkının hem de bölge halkının hizmetine sunacağız onu. Termal otelin yanında bir de termal konut projemiz vardı. O da devam ediyor. Bir yıl içinde onun da inşaatı tamamlanacak. Orada da doksan altı tane dairemiz, iş yerlerimiz var. İşte konutların içinde de yirmi dört saat termal suyumuz olacak. Termal suyu değerlendireceğiz ve sadece Çanlara değil bölge halkının da hizmetine sunacağız. Orada konferans salonlarımız olacak. İşte havuzlarımız, spa merkezi e, ve belediye de getirisi de olacak bunun. Maddi anlamda getirisi olacak ve inşallah oradan e, gelen getiri Çan halkına hizmet olarak tekrar geri dönecek. Altyapı ile ilgili ciddi bir yatırıma girdik. Hatta geçen hafta bunu da sonlandırdık. İnşallah Nisan ayında ona da başlıyoruz. Çünkü Çan'a en son altyapı yatırımı yirmi yedi yıl önce yapılmış. Ve ciddi de sıkıntımız vardı altyapıda ve maliyeti de yüksek de bir proje. Orada da son noktaya geldik. İnşallah Çan'ın yüzde yetmişine yakınının altyapısını yenileyeceğiz. Yağmur suyu ve kanalizasyon hatlarını yenileyerek ve sonrasında projenin içinde atık su arıtma tesisi de var. Onu da Çan'a kazandıracağız. Bu da e, büyük bir proje aslında. Ee, yine Çan'la ilgili, Çan'ın önünü açma anlamında mücavir alanla ilgili ciddi bir çalışmamız var. Çan'a yatırım yapmak için sanayicilerimize şu anda bizim gösterebileceğimiz bir yer yoktu Çan'da. Ama mücavir alan genişlemesiyle, ki orada da son noktaya gelmek üzereyiz. Mücavir alanımız genişlediğinde de yüzlerce dönüm arazisi olan, yolu olan, enerjisi olan böyle bir alanı, mücavir alanı sanayicilerimizin hizmetine sunacağız. Ve inşallah buradan da biz o daveti de yapmış olalım. Böyle bir alanımız Çan'da mevcut. Biz tüm yatırımcıları o anlamda Çan ilçemize de davet ediyoruz. Yine e, bu da bir ilk mesela. E, Çan Belediyesi yağlı pehlivan güreşlerini başlattık ve Kırkpınar ayarında, mini Kırkpınar, bunu da güreşin duayenleri bu ismi taktılar. Çan'da onu da gerçekleştirdik. Yine Haziran ayının birinde, bir Haziran'da Çan Belediyesi ikinci yağlı pehlivan güreşleri yine olacak. Geleneksel hale dönüştüreceğiz inşallah onu. Yine bunun yanında belediye olarak kurduğumuz kulüpler var. Mesela güreş kulübümüz var, tekvando kulübümüz var, e, folklor ekibimiz var. Fiziki anlamda belediyecilik, sosyal anlamda belediyecilik. Tabii bunların en önemlisi de fakir fukaranın korunması ile ilgili. O anlamda ne yapıyoruz? Mesela aşevi yaptık ve şu anda aşevimizden her gün yüz elliye yakın aileye arkadaşlarımız sıcak yemek götürüyorlar. Bu mesela benim özellikle çok önemsediğim bir projeydi. Çünkü sizin bizim karnımız doyarken aç olan insanlara da Çan halkı adına Çan Belediyesi'nin sahip çıkması gerekiyordu. Ve onu da çok şükür yapıyoruz. Her gün evlerine sıcak yemeği Çan Belediyesi olarak götürüyoruz. Bunlar da sosyal anlamda yaptığımız projeler. Son olarak Çan halkına ve izleyicilere söyleyeceğimiz bizim e, temel hedefim benim, hayalim ekip olarak, Çan Belediyesi olarak şudur. Çan'da yaşayan vatandaşlarımızın Çan'da yaşamaktan keyif ve onur duydukları bir şehir haline getirmek Çan'ı. E, bunu başarabilirsek e, bu bizim için büyük bir onur vesilesi olacak. Ve ben son olarak da hem izleyicilerimizle hem de Çan halkına huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Ki bu projelerin gerçekleşmesinde onların desteği var. Onların desteği olmasa biz zaten bu projeleri gerçekleştirmek için kendimizde o cesareti göremezdik. Ben desteklerinden dolayı tüm Çan halkına tekrar teşekkür ediyorum.